Amcamın oğulları, selamun aleyküm. YouTube Türkiye'nin en kıyıcı oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün size 2026 yılının ilk göteleğini göstereceğim. Neden ilk göteleği? Top lane'de Vayne aldık. Bu büyük bir götelekliktir ve ilk götelek hareketimiz de budur. Baktım Adro'dur, odur budur falan, bunların piç olduğu yerde biz piç kurusuyuzdur yani amcaoğlu. Neden böyle bir şey yapıyorum? Yeni gelen itemlerle Vayne çok güçlü oluyor. Bunu göstermek istedim ama ADC'de oynayamadım çünkü hiç arkadaşım yok. ADC'de de eğer tek sen oynanacak bir şey değil amcaoğlu ADC. O yüzden topa geçtik. Yani biz çekeceğimize başkaları çeksin diyorum. Karşımızda Irelia var. Öldüm bu arada. Merhaba abi. Lavuk 3 tek şekilde geldi kafamıza. Bizi patlattı. Sedası aynı patlattıkları gibi aynı patlattı lavuk bize.
Seni arabada patlatmışlardı.
Bir şey diyeyim mi? Tutuşturu var ama ya. Tutuşturu olduğu için bana dalsa keserdi bu arada enayi. 2 oldum. Öldün. Hadi Ghost'a basalım, ne olur ne olmaz. İlk kan için değer amcaoğlu. O lavuk da flash attı. Biz de atmış olalım. Vayne bu. Vayne bu amcaoğlu. Lavuk lane'de karşısındaki adama acı çektirten bir adam yani. Alan herkes piçtir benim gözümde. Teemo'dan sonra sıralamasını yani nasıl kuracağım oğlum cümleyi ya, bir dakika. Teemo alanlar ilk sırada piçlikte. Menzilli karakter, diğer menzilli karakter alanlar da ikinci sırada amcaoğlu işte. Vayne, Jhin, Min hiç fark etmiyor. Oğlum hapşırasım var, hapşıramıyorum ne zamandır ya. Bu arada amcaoğulları Kick hesabım gördüğünüz gibi burada. YouTube'da da yayın yapıyoruz. Yayınlara nedense kimse gelmiyor. Yine hani videolar 3'tür 5'tir falan izleniyor. Ama yayında sıfır yani ha. Çok nadiren bir iki kişi geliyor. Ben de hatta bir ara tribe girdim. TikTok, ulan başımıza gelene bak ya. TikTok'ta yayın aç dediler bana. Tamam dediler ki TikTok'ta da bir hani ekmek var. Oraya da bir şey yap. Ekmek dedim para olarak değil yani, insanlar izliyor gibisinden. Gittim yayın açtım ama TikTok maalesef diğer yerler gibi değilmiş. Aşırı hassas bir yer. Bir yerde diyorum ki kendi kendime konuşurken he, ulan özürlü gibi dolanıyoruz burada ya tarzında bir cümle kullanıyorum. TikTok bana 3 gün bana attı. Sırf bunun yüzünden. Aha. Dayı senin yüzünden şu kaybettiğim milyonlara baksana Viego. Neyse işte bir oyun oynuyordum, dedim ki ulan özürlü gibi dolanıyoruz ya kendi kendimize dedik. Tak bir baktım beni bir anda engelledi, 3 gün bana attı. Sebep halkın bir kısmını işte aşağılama tarzında bir şey yazmış. Ulan dedim öyle bir şey mi var ya, ben kimseyi aşağılamadım amına. Aşağılık olan benim zaten. Onu öldür. Güzel. Bu da ölsün. Tam şey attım ona. Oğlum atamamışım. Biz kendimiz zaten özürlüyüz ya. Kendimize nasıl biz şey yapabiliriz? Char bu arada aşırı hantal değil mi ya? Sanki Vayne değil de Garen Bravo. Garen oynuyormuşum gibi hissettim. Neyse 3 gün bana attı mı bana? Attı. 3 gün sonra işte ben baktım ban bitmiş. Arkadaşlarla gece 1-2 gibi aramda takılıyoruz tamam mı? Dedim bir daha bir yayın açayım bakayım. Hani bitmiş mi gibisinden deneme yapıyorum. Çocuklara da anlatıyorum. Lan dedim geçen gün işte yayındayken özürlü dedim diye bana gitti 3 gün ban attı. Bunu anlattım diye yine özürlü kelimesini kullandım ya. Bir baktım tak bir 3 gün daha. Ben dedim bir daha TikTok'ta yayın açanın, bir daha TikTok'a girenin Böyle geri zekalı bir uygulamaymış yani. İnsanlar nasıl orada? Cambu kuyutlar falan nasıl yayın yapıyor orada ya? Gel buraya abim. Hayırdır ya emmi? Full stack'sin diye sana fazla kelime yapmak istemiyorum ama al bunu. Bunu da aldın, öldün mü? Ölmez de. Şimdi öldün ama. O niye son Q'ya niye döndün ki enayi? Wukong'u görüyorum bu arada. Wukong buraya gelmeden ben hemen buraya... <laughs> Top diff kör ananı <laughs> Wukong'un yazdığına bak ya. Tövbe estağfurullah. <laughs> Bir tane plate vurmuyorum artık, base'e gideyim. Aç gözlük yapmayalım amcaoğlu. İlk önce Hex Görü C44 denilen level C4'ün isim kardeşi olan bu. Bu ne işe yarıyor amcaoğlu? 50 AD 25 kritik vuruş ihtimali güzel. Güzel AD'si var, güzel kritiği var. Ayrıyeten de kill aldığın zaman 10 saniyeliğine sana ekstra menzil veriyor. Öyle bir makarası var yani, güzel. Öldüm ben bana gelirse bu arada. Ama Allah'tan eşek Irelia'nın gücünü bilmiyor herhalde ha. Biraz freeze koyacağım buraya amcaoğlu. Yok, bu totemi temizlemeye gidersen bozarım seni, haberin olsun. Bakayım, tamam. Lane hala bizde. Ben seni sokmuyorum buraya. Vayne oynayacaksan da böyle oynayacaksın amcaoğlu vallahi. Günahıyla sevabıyla Vayne böyle oynanır. Kimse kusura bakmasın. O büyük minyonun XP'sini aldım. Oğlum şu öndeki minyona vur geri zekalı. Bana niye vuruyorsun ya? Lavuğa eziyet yapıyorum şu anda var ya. Kur'an çarpsın. Çok üzücü ya lavuk için. Bazen benim karşıma da geliyor. Ben çok zor dakikalar yaşıyorum. Irelia da aynı şekilde. O da kastığı zaman bize zor. Oğlum. Dodge. Koşayım ya üstüne. Lavuk çarı AFK bıraktı. Aa ne FF ya. Bir tane daha maç çevireceğiz mecbur.
Gözlerine kandı, içimde salaktı.
Like'ını yorumunu eksik bırakma emmoğlu. Bu arada ne oluyor lan? O bir anda şey gibi çıktı oradan. Herkesten de dediğim gibi top lane'e Vayne aldığım için öncelikle Darius kardeş olmak üzere sizlerden ve gözlerinizden de özür diliyorum. Geçelim. Ya bu farm umurumda değil ya. Hiç yanaşmıyor bile valla. Benim yediğim hasar neydi peki? Benim 300 can gitmiş amcaoğlu. Tam olarak büyük minyon nereye gidiyorsun abi? Küçük minyon sen nereye gidiyorsun baba? Nereye geliyorsun ya? E bende de var o. Tamam gel. Eyvah. Eyvah. Flash vardır bunda ya. Aha öldü öldü. Bay bay. Bay bay. Ben de öldüm be. Sen de öldün. Bye. <laughs> Bir de flashlarını malashlarını aldık ha enayilerin. <laughs> Tabii bir de farm yapabilsek. Bir de farm yapabilsek ne kadar güzel olacak. Var ya bu hayatta var ya. Ulan koca dalgadan bir tane bile alamadık ya. VP diyelim. Farmın rezaletliğine baksana, 13 farm yapmışız. Vallahi. Benim ya yok mu ya böyle iyi hocam hoca birileri yok mu ya? Bana bir göstersin nasıl farm yapılır. Bir ihtiyacım var yani böyle bir şey amcaoğlu. Gelme. Sana büyük münü almaya geleceksin ya Darius. Vermek istemiyorum sana onu. Biliyor musun?
Kaçırdı enayi Q'sunu. Cezalandıralım hemen böyle. Hemen böyle cezalandıracaksın. Ne diyoruz? Fenerbahçe'nin Süper Kupa galibiyetini bu arada kutlayalım amcaoğullara. Ben mi diyordum? Fener'in kazanacağı belliydi de ya bu kadar da şey kazanmayız diyordum ya. Kolay bir şekilde kazanacağımızı tahmin edemedim valla. Lavuğu bu arada sağlam eziyorum da bu adam birazcık sıkıntılı bir kardeş. Benim aklımla oynamaya çalışıyor herhalde ya. Baksana tepki mepki vermiyor hareketlere. Kulenin altına park etti şimdi kendine.
Tişört A7, yanımda Era 7, sorun.
Vur kaç. Aa. Güzel. Aa, ölme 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 ölme. 4. Onun E'sinin menzili nasıl ya? Bir de kule niye vurdu bana ilkten orada? Lavuğun ultisi büyük ihtimalle gelecek. Geldiği zaman benim kafama koşacak. Beni kesecek. Kesebilir mi bilmiyorum. Kayn nerelerde? Kayn top side'da diye tahmin ediyorum ya. Aşağıda mevzu var çünkü lavuk görülmedi. Malphite git abim. Git git git, yapma onu. Sana gelen var. Vallahi çok şey bir pozisyondasın amcaoğlu. Benim sana gelme ihtimalim çok yok. Gel gel gel. Tamam, güzel. Flash'ı ne durumda onun acaba? Flash'ı da gelmek üzere. Al bunu. Alamaz mısın? Bunu da vurdum, aldım onu. Güzel. Daha bir. Aha vallahi aldım. Şimdi bir Koreli base'i daha koyayım mı sana bak. Koreli base'ini izle. Hem plate'i alıyorum hem base atıyorum. Müthiş. Ya buradan aşağıdan bir tane lavuk gelir de benim göte patlatırsa Aa, dans ediyor lan bizim lavuğa bak. Oğlum öyle manita gibi dans etme lan Vayne. Ha gerçi Vayne manita değil mi? Doğru. Şimdi hem Darius'un flash'ı var hem benim flash'ım var. Benim 30 saniye sonra ultim gelecek. O zamana kadar lava şu menzili vermeyeyim diyeceğim de Allah'tan lavuk benden yiyor bunlara. Sen büyük minyon almaya geleceksin ya, sana böyle yapacağım. Birader bir bakar mısın? Aa, öldün mü gerçekten? Oğlum o flash'ı ben niye atmadım geri zekalı gibi ya. Özür dilerim amcaoğlu. Daha iyi olacağım. İnanın daha iyi olacağım. Ben öz eleştirimizi yapalım. Bu pozisyondaki mallıklar. 1. E'yi düzgün kullanmama. 2. E'yi hiç kullanmama. 3. Lavuğu kitelememe. 4. Flash'ım varken lavukla arana mesafe koymayıp eşek gibi lavukla yakın dövüşe girme. 6. LoL oyununu açma. 7. Top Vayne oynama. 8. Bu dünyaya gelme. Ya, hatalar silsilesi devam eder yani böyle. Saydıkça devam eder amcaoğlu. O yüzden ne yapacağız? Hatalarımızdan ders alıp daha güzel bir şekilde devam edeceğiz yolumuza. İzle şimdi beni. Ha şöyle de bir şey var tabii. Gel buraya. Ben şimdi onu nasıl yemiyorsun ya? Tamam bunu ultin yok senin herhalde ama.
Kan gümüşle temizlenir.
Var mı abim kimse? Gördüm. Kaynı gördüm. Kaynı gördüm. Kaynı gördüm. Öldük. Şimdi bu Ghost'u var tamam mı? İtemini de bitirecek büyük ihtimalle. O değil de ben o adamı az önce nasıl yakalayamadım amcaoğlu? Ben onu anlamıyorum ya. Flash'ımızdan dolduk. 385 ile nasıl koşuyorsun? Ayakkabım var benim. Senin de var tamam almışsın da az önce yoktu. Benim senden kat be kat hızlı koşmam lazım yani. Kaynı gene bilmiyoruz. Gelme ya. Nereye gidiyorsun? Hayırdır?
Kanı bozuk ahmaklar.
Şaka mı bu? Hadi yak oğlum. Öldün geri zekalı sene. Var mı lan öyle? He? Enayi sene. Hatalar şeyi yaşanıyor ya yukarıda. En çok hatayı kim yapar yarışması yapıyoruz Darius'la. Ama bu kötü oldu işte. Duvara nasıl girmedi o? Ben onu anlamadım. Duvara doğru vurdum ben onu, Kayn'ı. Oğlum ejderi alsana. Ormancımız baya kötü ya. Kasadını siktim Creed enayisi var ya. O video çekti bir tane. Yok Malphite, Jungle Malphite yeni meta win garanti diye. Eşek büyük ihtimalle onu izlemiş. Tamam mı? Eşek gibi oynuyor. Malphite'da bak aynı anda hem Malphite'la sövüşüp hem de Darius'a karşı oyun çeviriyorum amcaoğlu. Ne kadar zor bir iş yaptığımın bilincin. Burada mısın lan Darius? Lavuk bana diyor ki senin 7 ceddini sikselerden diyor topa gelmeyeceğim. Oğlum ben sana topa gel demiyorum ki. Kayn toptayken git ejder mejder. Daha ejder orada duruyor ya. Bir saattir duruyor. Kayn kurtçuk aldı. Sen ne yaptın bu esnada emmoğlu? Bana onu söyle. Ben senden gank... Oy teleportumuz geldi. Şimdi Kayn'ı bilmediğim için. Sen at base'ini, ben de buradan kuleyi açacağım ya. Aa gitmedin mi sen? Al bakayım onu.
Hesaplaşma zamanı.
Kule hala bende misin? Kule.
Onları acılarından kurtarıyorum.
Kule gerçekten helal olsun ya sana kule. Vallahi billahi.
Hepsini arındıracağım.
He. Ne yaptı? O ulti yaptığın için Allah razı olsun. Ben var ya abi gerizekalı kötüymüş zaten. Bir ilk kulemize, ilk kule toptan açmış bizim gerizekalılar. Benim bir hedefim vardı ilk kuleyi açacağım diye ama mal oğlu mallar orada gelip ben öldükten sonra kuleyi açtıkları için yapamadık. Kayn'ı öldürmek istiyorum ben ya, biliyor musun? En çok Kayn'ı öldürmek istiyorum. Yasuo'nun yaptığı harekete bak. Bak teleport. Geliyorum Darius. Kaçma Darius. Kaçarsın öyle. Burada güzel şey varmış, totem var, farm varmış. Neydi bunun adı? Oo, daha ejderha orada duruyor ya bizim Kayn eşeği. Bu kadar korkma dostum. Ben de etten kemikten bir insanım en nihayetinde.
Kanı bozuk ahmaklar. Onları acılar.
Well played. <laughs> Neyse amcaoğlu işte kayıt dışında birazcık lavuklara sövdükten sonra ben devam edebilirim. Demin böyle 2'de 2, 3'te 3 falan güzel bir şeyler yaşandı biliyor musun? Şu red'i alayım. Oralara atladım büyük ihtimalle, bayağıdır sövüşüyorum çünkü adamlara da hiçbiriniz görün istemem bunu. Bayağı da ağladım açıkçası. Şimdi iyi duruma bak, kayda girdim gene Darius'a kill vermeye başlıyorlar ya. Allah'ım ya bu iki salak ile avanak ya siz var ya. O gel buraya.
Tak tak tak. Tak tak tak. Yeni itemleri görüyor musun amcaoğlu? Bak menzilimi gör, menzilimi. Gir şuradan gir.
Onları acılarından
Tak, o da öldü. Ölmesi lazım. Ölmedi ama olsun olsun, sıkıntı yok. Bak yeni item sayesinde hangi item bu? İblis Okçusu değil bu. Hex Görücü E4 ile. Bir tane kill aldığımız zaman Emmoğlu menzil kazanıyoruz. Diğeri de ulti bastıktan sonra bize bir ilk üç saldırımızı bufflıyor falan. Güzel bir şeyler oluyor yani anlayacağın. İçinde de Yuumi var. Harbiden öyle hoşdur var ya. Ultimi yaktım. Tak. Menzil geldi. Tak tak tak. Aha Kayn. Aha Kayn. Ghost'umu da yakmışım. Sen de öldün Kayn'o. Devam var mı devam? Kaçmayın oğlum benden. Neredesiniz lan? Gelin oğlum. Gelin gelin gelin, acıtmayacak. Gelin. Ejder'e git artık. Geri zekalı mal. Ejder'e gitsene çocuk. Aha Darius'u yakala. Darius'u yakala bana. Yak ultiyi oğlum. Tamam güzel. Direkt hızlı bir kill aldık böylece. Yat oğlum aşağı Darius'can. Kayn'ı çağır istersen. Şimdi bu build de birazcık çar hantallaşıyor. Doğru. Onu kabul ediyorum. Ama ne oluyor? Ultimiz hızlı bir şekilde. Aha Kayn. Aha Kayn. Gel buraya. Gel buraya Kayn. Gel buraya Kayn. Gel gel gel. Çakalın oğlu. Bizim Caitlyn de iyi vuruyor bu arada. Lavuğun ormanı patos ettim. Nerede bu Ali Baba'nın çiftliğindekiler ya? Neredesiniz oğlum? Bu gezenler edenler nerede? Bir büyük minyon daha kaçtı ya. Bu levelde de büyük minyon kaçıramazsın ya. Darius bir gelsene ya. Bir gelir misin? Kurban oldum. Ne kadar güzel. Kurban oldum. Ne güzel gülüyorsun öyle. Kurban oldum. Ne kadar da güzel gülüyorsun öyle. Kurban oldum. Devamı var mı? Aa. Allah için bende o. O lavuğu öldürmek için flash'ı yakarım. O lavuğa uyuzum çünkü. Yıllardır uyuzum. İtibariyle 18. Aa. Enayiye bak. Tak bir dodge. Oğlum lavuk Q denemesi yapmıyor. Ya oğlum bu Lux harbiden bot galiba ha. 19 level olamadım ya. Bitirme. Neyse bitiremez herhalde zaten. 15 saniye geliyor Darius. Amcaoğulları bitirmeyin ya. Bitirme, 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 bitirme. Orospu çocuğu bitir.
Yapma.
Neyse full item olamadık ama amcaoğlu işte gördüğün gibi yani çok güçlü çar herhalde güçlüdür diye tahmin ediyorum yani, bilmiyorum. Takipte kal.